Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altındaki abone ol butonundan kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bir de bildirim zilini aktif hale getirip tüm olarak işaretlerseniz arkadaşlar attığım tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Evet, bugün yine bir şöyle dünkü çektiğim videodaki yazmayı kullanacağım yine. Onun için kullanacağım ipler şunu kullanıyorum. Dün söylemiştim ben. Çimenini sökmüştüm bu yazmanın. Bozulduğu için yazmam. Şöyle belki görmeyenleriniz vardır. O yüzden tekrar göstereceğim. Şurada bir açayım da. Bakın şurada ipi kaçmış. O yüzden ben bunu yapıp çimenini bitirmiştim ama böyle olduğu için söktüm. O söktüğüm çimeninden söktüğüm ipi kullanıyorum arkadaşlar. Bu Altın Başak 383 numara. Şöyle. Renkli iplerim de Altın Başak 87 numara. Altın Başak 639 numara. Bu da Yunus marka ama numarasını yazmamışım arkadaşlar, bilmiyorum. Bu üç rengi kullanacağım bugün. Tığım 21 numara. Şöyle tığlamamda 2 zincirli. Oyamızın yapımına geçelim. Evet, tığımızın üzerine ilmeğimizi oluşturduk. Tığ battıda herhangi bir yere girip sabitliyoruz. İki tane zincir çektim. Şöyle sabitledim. İki tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından girdim ve kapattım. Bu tarafı görmeyin. Şöyle kafanız karışmasın. İki zincir çektim. Bir tığ battısı ilerledim arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Başını bir kez doladım. Aynı tığ battının altından girdim. İkisini bir, ikisini bir çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şu alttaki yaptığım yuvanın içerisinden giriyorum. Pardon. Başını bir kez doladım. Alttaki yuvanın içerisinden girdim. İkisini bir, ikisini bir çektim. Şöyle. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Başını bir kez doladım. Bir alttaki yuvadan giriyoruz arkadaşlar.
İkisini bir, ikisini bir çıktım. Şöyle 3 tane oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Başını bir kez doladım. Yine bir alttakinden giriyorum. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Şöyle 4 tane zincir halkamız oluştu. Şu şekilde. Şimdi başını 3 kez doladım. Tığ battıda 1, 2, 3 atladım. Dördüncünün altından girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Uzatmadan bir trabzan yaptım. İlmeklerimi uzatmadan yaptım arkadaşlar. Sıkı sıkı bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Başını bir kez doladım. Yaptığım trabzanın altından girdim. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Başını bir kez doladım. Yine aynı yerden ikili trabzanlar yapmaya devam ediyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane ikili trabzan yaptım. Bir sonraki tığ battının altından girip bir sık iğne ile sabitledim. Şöyle çimenimiz bu şekilde arkadaşlar. Hemen bir tane daha yapalım. 1, 2 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir. Başını bir kez doladım. Yine burada aynı tığ battı altından girdim. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Şöyle yuvamı oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. İlkinde 4 çekiyorum, diğerlerinde 5 çekiyorum arkadaşlar. Şurada alttaki yuvanın içerisinden girdim. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Bu ikili trabzanlarımızı uzatmıyoruz arkadaşlar. Sıkı sıkı yapıyoruz. Uzatmadan. 1, 2, 3, 4, 5. Başını bir kez doladım. Alttaki yuvadan. Şurada bakın. Alttaki yuvanın içinden girdim. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Şöyle.
1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Başını bir kez doladım. Bir alttaki yuvadan girdim. İkisini bir. Evet. Başını doladım. 5 zincir çektim. Başını doladım. Alttaki yuvadan girdim. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Toplamda 4 tane şu şekilde zincir halkası oluşturdum. 1, 2, 3 kez başını doladım. 1, 2, 3 tane tığ battısı atladım. Dördüncünün altından girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Trabzanımı yaparken ilmeklerimi uzatmadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Başını bir kez doladım. Trabzanımın altından girip ikisini bir, ikisini bir aldım. Başını bir kez doladım. Trabzanın altından girdim. İkisini bir, ikisini bir aldım. İkili trabzanlarla bu uzun trabzanımızı dolduracağız. 2 oldu. 3, 4, 5, 6, 7, kıvırayım. 8, 9, 10. 10 tane ikili trabzanımı yaptım. Bir sonraki tığ battının altından girdim ve sabitledim. 1, 2 zincir çekip bir sonraki tığ battıya geçiş yaptım. Bu şekilde arkadaşlar. Çimenimiz bu şekilde ilerliyor. Ben şimdi kamera arkasında ben bir tane daha yapacağım. Ondan sonra hep birlikte üstüne geçeceğiz. Evet arkadaşlar, ben bir tane daha yaptım kamera arkasında. Çimenimiz bu şekilde. Böyle ilerliyor. Renkli ipimizi aldık. Oyamızın düz tarafındayız. Şurada 6'şer tane zincir çekip ikili trabzan yapmaya başlamıştık. O 6 tane zincir yuva olarak kullanacağız. Şöyle içinden girip sabitledim. İpimi sabitledim. Çok sık sabitlemiyorum ben en başta. Yaptıkça kaysın aşağıya doğru diye. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Başını bir kez doladım. Yuvamdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir. Aradan girdim. Kapattım.
2 3 4 5 tane sık iğne yaptım. Bir tane de yuvaya. 1 2 3 3 zincir çektim. Başını bir kez doladım, yuvadan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1 2 3 4 zincir. Aradan girdim, kapattım. Birinci sık iğnem. 2 Şu ipimden bir kurtulayım ben arka tarafta. Evet, 4 zinciri kapattım. Sık iğnelerle aşağı iniyorum. 2 3 4 5 6.yı yuvadan sabitliyorum. Şöyle 1 2 3 zincir. Başını bir kez doladım, yuvadan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1 2 3 4 zincir. Aradan girdim, kapattım. 2 3 4 5 sık iğne ile aşağıya indim. Altıncısı yuvadan. Biraz sıkıştıralım. 1 2 3 pardon. Evet, 3 zincir çektim. Başını bir kez doladım. Yuvadan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1 2 3 4 zincir. Aradan girdim, kapattım. Birinci sık iğnem. 2 3 4 5 altıncısı da yuvadan. Şöyle bakın, 4 tane yaptık. Şimdi bir zincir çekip ipimi koparıyorum. Bakın, oyamız bu arkadaşlar. Oyamız bu şekilde. Şimdi ben diğerlerini de yapacağım. Son halini hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ben diğer renklerle de yaptım çiçeklerimi. Son hali bu şekilde. Şöyle de göstereyim.
Aslında çok güzel bir oya. Ama bana şu üst çiçeklerini yapmak çok zor geliyor. Böyle küçük küçük ya, tutması falan zor oluyor. Bilmiyorum, aslında çok basit. Bu çiçeklerini yapmak çok basit aslında. Ama bana çok zor geliyor. Ben sevmiyorum. Yani bunu yapacağım, bir sürü fıstık oyası yapayım, şeker oyası yapayım. Ama bunu yapmayayım. Öyle yani. Hatta annem, ben geçen kış bundan bir siparişime yapmıştım. Annem de çok beğenmişti. İstedi, bir tane de bana yap bundan dedi. Ben işte kandırdım onu. <laughs> Bir şekilde ikna ettim. Şeker oyası yaptım ben sırf bu çiçeklerini yapmamak için. Ama çok güzel bir oya. Yapılabilir. Ya dediğim gibi çok basit aslında ama ben böyle küçük şeylerle uğraşmayı çok sevmiyorum. Böyle çok minik şeylerle uğraşmayı çok sevmiyorum. O yüzden bana zor geliyor. Ama gerçekten basit bir oya. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle tekrar göstereyim. Bu da dünkü yaptığım oyaydı. Belki izlemeyenleriniz vardır. Dün yapmıştım bu oyayı. Bu da bugünkü. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol butonunu tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Emeklerim için de videolarımı beğenirseniz, vaktiniz varsa yorum yaparsanız çok sevinirim. Yeni attığım videolardan da haberdar olmak için bildirim zilini aktif hale getirip tüm olarak işaretlemeniz yeterli arkadaşlar. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.